Herkese merhaba. Bugün Brawl Stars oynayacağız, evet. Ben kameramı açayım. Evet. Hadi bakalım. Evet. Yani şu teklifi aldım ben. Bunu da alacağım. Yani. Şöyle dondurucu dalgaları seçelim. Mortis alalım. Bu mu olsun yoksa şu mu olsun diye düşünüyorum. Rastgele kostüm. Seçmeyi unutunca ben. O sırada Barley'nin bir sürü kostümü vardır. Valla yani değişiklikler yaptım. Evet, Mortis dün video atamadım. Dün ödev yaptım zorla. Dışarıya çık. Oyun bayağı bir kasıyor. Oh, hayır hayır, buna izin veremem. Oğlum ya, kesin yenileceğiz bak. Lan. Bir kill aldık, güzel. Mom and Kurio. Mortis song tutorial mama.
Yok bu değil. Bu. Yok lan. Bir kere de şeyle oynayayım. Barley. 1, 2, 3, 4. Rastgele kostüm dedik. Bu da şey tamam. Aha. Scorpio. Aha. Bence de. Kostüm almayanlar giremez. Kostüm yer. Hava zaten çok soğuk. O sırada karşı takım bunun kostümü yok. İzleyeceğim size ben lan. Bir dakika. Soktuk bir. Oğlum keşke kostümlü seçseydim. Ha Poco zaten. <gasps> Hadi lan geber ulan. Sen istedin bunu. Evet. Öylesine kasılıyorum yazacağım bunun başlığını. Level 1. Let's go gameplay. Ah den it. Hayır Belle çok sıkıntı. Dedikten bir dakika sonra ben. Bak.
I'm ready to serve. Another round. I'm ready to serve.
Tamamdır. A few moments later, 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 a few moments later. Level 100 Yasin Akbaş. O çalıdasın biliyorum. Evet. Bunun atışlarına hayran oldum zaten. Hani sen. Neyse oğlum ben nasıl öldüreceğim? Oğlum ben şövalyeyim zaten. Gel ulan buraya. Oğlum beni köşeye sıkıştırdın ama kendimin canı vardı. Can. Elim acıdı. Lan kas. Ben bunu nasıl yapacağım şimdi? Oğlum bak kendisi. Ne olur ne olur geber. Let's go. Evet tek. Sinirlendirme beni. Sinirlendirme. Lan. Hayır. Hayır istemiyorum. Yalnız sen oğlum.
I like trees.
Bir dakika, bunun yastıklı Sprout'u da var. Ben mallığıma gelip almıştım. Gengeç restorandan. Sen bittin lan. Hayır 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 hayır. Vurma. Oğlum vurma lan. Ha ben ne diyorum? Önünü kestim güzel. Abi. Bunun can... Ödüm koptu. Ödüm koptu. Oh shit. Queen Ananhi. La. Hadi. Oh. Ho. Oğlum çok sıkıntı bu ama. Oğlum bak. Oyun. Beni duyuyorsun. Biliyorum. Oh. Oh. Man. At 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 at. Oo. Direkt gitti. Bir E1 mi yapmak istiyorsun? Tam. Şöyle oluyor. El Primo. O kadar yakınlaştı mı lan? Hop şu yola attım. Yo tamam. Onun gideceği yerleri belirliyorum. Dursun ama vurma. Oh.
I like trees.
Hayır hayır, gelme ya, gelme. Hayır. Be. Bowser Fruit'sundur ve El Primo'dan kaçıyorsun. Lan! Hayır abi, hayır abi ya. Abi ya. Gel lan, benim mermim uzun. Korkanın çocuğu olmazsan sinirlenen çocuğu olur. Lan! Oğlum çalıda saklanmak bir şey değil lan. Biraz dinleneyim. Sinirden zaten. Ben de üstümü çıkarıp değiştiriyorum. Hemen geldim. Evet geldim. Forma giydim direkt. Serinledim birazcık da. Tek bu forma yok. Oyun bitsin göstereceğim. Oops, I meant. Lan! Oğlum Spike nasıl ya? İyi. Miami. <gasps> Lan oğlum az önce ne yaptım? Hayır. Hayır. Onu kullanma. Happy love day. Bittin sen Cordelius.
I like trees.
Abi. Abi. Hayır hayır. Atmasana. Oo, çok sıkıntılı. Lan. Bir sürü forma var. Bir dakika, hemen geleceğim. Ya aslında ben şöyle bir göstereceğim size formaları. Bu yeni aldığım forma. Şu Otokoç. Fenerbahçe. İsimsiz. Bu ise yani gözükmüyor mu? Nasıl döneceğim ben de maalesef. Evet. Bu işte. Bir dakika, katlayıp hemen geleceğim. Evet, tamam oldu. Katladım. Bu birincisi. Bu ikincisi. Türkiye'li. Arda Güler. Neyse. Bakalım okul var ya da. Orada seçerim artık ne giyeceğimi. Burada bir tane Fenerbahçe daha var. Evet. Arkasını çevirince yine Arda Güler var. Evet. Güzel. Evet. Bu da Real Madrid. Eski sezon. Ronaldo. Paradı dizisi. Bir tane de bu. Buca Spor. Bir dakika, hemen bir geleceğim. Anne. Anne.
İstediğim bir tane forma seçebilir miyim? Şey yani başka forma diyeceğim. Tamam. Evet. Bu video bu kadardı. Bayağı.